Ah, sabah sporu. Ah, ay zayıflamam gerek. Sporumu yaptığıma göre artık hazırlanabilirim diyeceğim. Zaten hazırım. Biraz şuraya oturayım.
Ay Hiranur artık arayayım, saat geç oluyor. Gizlice okulda kalacağız. İlk önce okula girmemiz lazım ki okulda kalabilelim. Bakayım Hiranur ne yapmıştır, arayayım hemen. Hiranur ne yaptın? Hazırlandın mı? Hadi ben hazırım. Burada oturdum iki saattir seni bekliyorum ya.
Ay kanka ne yapayım ya? Ee, ilk sabah sporumu yaptım. Ee, sonra hazırlandım. Ee, ayrıca sen beni iki saattir bekliyorsan arasaydın ne yapayım? Ve benim okula girmeme bir iki dakika falan kaldı kanka. Hadi sen de gel.
Ay tamam be. Tüm gün boyunca ne yaptığını anlattın resmen. Ben bir Enes'i arayayım da ona da haber vereyim. Yüzüme kapadı resmen. Alo. Kanka ne yapıyorsun? Hazır mısın? He, hazırsın. İyi tamam. Biz de biraz sonra çıkacağız. Tamam, bay bay.
Gel. Ay çok ıssız. Oh, aldığım yatağı da arkadaşlar gösteririm artık. Ay gel Cookie. Böyle yastıklarda yatamazsın artık. Sen bir fakir köpeği değilsin, anladın mı? Çekil. Çekil. Çekil ayol. Aa, birazcık onda yat. Yürüyüş yapayım ben de ama gelme. Ay. Ay düşüyordum. Ay kalbim. Ay, ay kalpten gidiyorum.
Ay bu kız okula gelecekti. İkisi de hala gelmedi. Enes de geleceğim dedi. Yoldayım dedi. İkisi de yok. E, ne yapacağız böyle, ben böyle kaldım ya.
Aa, ben okula gidecektim. Ay şimdi Zeynep bana arayıp e, şey yapar yani. Ama şimdi biz okula gidiyoruz da sen evde tek kalamazsın. Daha yavrusun, annem seni fark edebilir. O yüzden seni de okula götürmemiz gerek. Aşkım. Ay. Ay sinekler de bacaklarımı yedi yedi durdular. Aa. Ay okulda da ben böyle kaşınıyorum. Uyuz gibi herkes bana bakıyor derste. Neyse. Hadi gel gidelim. Ben seni taşıma çantamı alayım. Geleyim şu koridordan.
Ay artık ben gideyim.
Bunlar da gelirlerse gelirler, gelmezlerse de çığlığı basarım, kıyameti kopabilir yani. Her şey yaşanabilir. Bak çok sinirlendim, yeter artık. Gecenin köründe gideceğiz herhalde.
Şimdi kapıyı nasıl açacağım? Ah, oh, açtım. Ay bu Zeynoş nerede acaba? Ay burada da bir sürü kedi var. Bir kime bir şey yapmazsınız değil mi? Zız diye sesler geliyor Allah'ım. Sen koru yarabbim.
Pisi pisi pisi. Miau miau miau. Miau miau. Gelsene.
Ay Zeynoş. Al şunu.
Ay geldin mi ya?
Ya Cookie'yi de aldım hadi.
Ay bunu da mı getirdin?
Evet.
Neyse hadi gel gidelim.
Ay benim çocuğuma bir şey yapmazlar.
Kız kutunun içinde zaten.
Aa kızlar.
Aa,
Ay geldim.
hoş geldin.
Enes nerede?
Bilmiyorum.
Ya tam bir sürttük bu çocuk ya.
Bence de ya.
Saat kaç oldu? Biz de işbirliği yapıyor ve hala gelemedi. Kediye bak. Kedis. Gözleri nasıl parlıyor. Neyse yukarı doğru gidelim. Ee, Kokiş.
Ay bağırıyor.
Kokiş. Kokiş'in gözleri de parlıyor. Bak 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 beni istiyor beni. Gel gel diyor. Tamam geliyorum.
Hadi gidelim, yürüyün.
Geliyorum, özlemiş beni. Hadi yürüyün.
Yürüyelim.
Yürü yürü.
Ya bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Biz niye geri yukarı götür? Aşağı gidecektik.
Ha. Ay ben Cookie'yi severken hem Cookie hem kedi derken unuttum. O zaman gel aşağı gidelim hadi.
What is your name?
Gelin gelin.
What is your name? Bir onu öğrenmiş.
What is your name ne demek ya?
Adın,
Allah'ım. Bunu da bilmiyor.
Ne?
adın ne?
Ha, adın ne? Ben biliyorum aslında, seni e, şey denedim.
Teacher. Teacher ne demek?
Öğretmen.
E tabii ki de.
E, tabii ki de.
Ay.
Şimdi Enes'i bekliyoruz.
Evet.
Teacher nerede ya?
Enes'i beklemeyelim. O kim bilir ne zaman gelir. Biz en iyisi gidelim. O da gelir herhalde.
Bence de. Kapıdan çıkma.
Aa, bizim geleceğimizi mi biliyorlardı?
He.
İçeride biri var mıdır?
Ne bileyim ben, kapı açıksa vardır bence.
Koskoca okula geldik sonuçta.
Evet.
Yürüyün bakayım.
Hadi yürü, ne yapıyorsun?
Hiranur Gü.
Kameraya laf yapıyor ya.
<laughs> Ay şurada. Ay ben diyorum nereye yapıyor? Bak orada da varmış.
Ay kadını çekmiş kamera.
İçeride de var. Dışarıda da var. Her yerde var. Hiranur komple seni çekmiş. Ee, yakalanırsak sen yakalanıyorsun, tamam mı?
Ben, ben de çekmişim.
Yeah.
Seni benim arkadan görünüyorum.
Seni de çekti az önce.
Ben tam görünmüyorum. Yürü bakayım.
Kedi de içeri girecek, kapıyı kapatsana.
Aa, çık buradan gelme sen. İkimiz var, yürü. Hadi canım. Hadi yürüyün.
Git hadi.
Git git yürü ayol. Şu Enes'i arayalım bir daha. Bassana çocuk.
Ay kapanacak ya.
Sıfıra basıyor, dörde bas. Gidince Enes'i arayalım.
What is your name?
Allah'ım ya Rabbim.
Teacher.
Teacher ne alaka ya?
Biraz İngilizce öğrenmeye başladı da ondan susmuyor.
Fark.
Neyse Enes gelsin.
Aa!
Ay Cookies. Cookies ne yapıyor? Gözük göstermiyorsun ya.
Nasıl, nasıl gözükebilir buradan? Geldik hadi inin.
Neyse çık çık. Bit kadar asansör yapmışlar ayol. Yürü bakayım. Ay geldik mi?
Hmm, sınıfta her şeyimiz tamam. Bir sorun yok. Yok gibi gözüküyor. Bu neymiş? Aa balon. Bu ne? Bu. Bu ne ya? Buna? Neyse ya. Güzel güzel. Her şey. Aa bak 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 bak. Hmm, ders yapmamak için çantayı bırakmış gitmiş. Yaramaz çocuk. Neyse. Sorun yok ya. Saçlarım bakın. Saçlarım da güzel. Gidebilirim artık ben. Hı.
Tut düzgün tut ha.
Ay ışıkları da kapatıp gitmiş.
Işıklar
Allah'tan kameranın ışığı var. Oh be. Gözümüz aydınlandı Cookies.
aydınlandım resmen. Bu kadar mı fark eder?
Evet Cookies acıkmış.
Oo evet.
Mama verelim.
Aa, burada mama var.
Maması var orada, hadi verelim, yürüyün.
Köpek mi besliyorlar ayol?
Sonra da biz kendi mamalarımızı yeriz.
Ne?
Ne?
Bekle.
Ben sizin için bir sürü bir şey getirdim. Siz şey getirmediniz herhalde ki.
Tamam, tamam.
<laughs> Masaya koy bakayım onu, masaya koy.
Ay düşer.
Kız koy, düşmez, çıldırdı çocuk.
Tutamıyor.
Cookies. Acıkmış acıkmış, nasıl acıkmış. Oo çok olmadı mı?
Biraz bu yiyor.
Hepsini yiyecek mi?
Acıkınca hepsini yiyor.
Çekil bakayım. Hiranur.
Ben elini alınca ben kendisi de yiyecek sandım.
<laughs> Bakayım bu çocuk ne yapıyor, hiç bakmıyor bile. Gözü öyle dönmüş açlıktan. Çok mu acıktın oğlum? Bak şuraya kabın kenarına da gelmiş. Ha onu da aldı. Aferin. <laughs> Hiçbir şeyi bırakmıyor. Çok acıkmış. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Ne?
Biz okula girmeyi başardık.
Evet.
Hı hı.
Bu Enes Kamıl'ı hala gelemedi.
Evet ya gelmeyecek galiba. Bir daha onu yanımıza almayalım. Ay bu düştük.
Gelecek ya, ben aradım yoldayım dedi.
Ha.
Hala gelemedi.
O zaman gelir herhalde.
İnşallah.
Elimden besliyorum.
Elinden mi besliyorsun bakayım? Cookies. Cookies bugün okulda ne yapacağız? Neler yapacağız? Ne yapalım?
Cookie'ye oturmayı öğretelim.
Bence de.
Bak bak. Gel.
Baktım. Aferin benim oğluma. Çatır çutur yiyor. Çatır çutur bak. Vallahi düşmesin geri geri çocuğum.
Maması da hiç güzel kokmuyor.
Evet.
Bayıldım.
Kapat ağzını da bayılmayalım bari. <laughs> Ama ona göre çok tatlı.
Aşkım aşkım aşkım. Hoş. Ay oğlum gel. Gel oğlum gel. De ben seni hiç göremiyorum. Şöyle dön biraz dön. Ha, getir şu mamayı bana doğru.
Otur. Şimdi orada da mama var ya.
O... Yani öyle oturur mu? Oturmaz öyle değil mi Zeynep?
E, herhalde. Anam saçın içine giriyor.
Ay hepsini yedi bitirdi.
Üç tane bırakmış, üç tane.
Üç taneyi de yer o şimdi. Yiyecek misin?
Bence de. Yesene oğlum.
Yemeyecek herhalde.
Hayır, yiyor.
Yiyor mu? Bak bak üçünü bile yedi. Aferin Cookie'ye. Çok acıkmış bu çocuk çok.
Evet.
Şimdi sırada bizimkiler var o zaman kızlar.
Evet, Cookie gelsin burada bizi.
Cookie geçsin aynen.
Şimdi bu poposu niye ıslanmış?
Ne yapıyorsun Cookies? Ay.
Bıraktım onu. Ay.
Aa, şimdi bizimkileri yiyecek. Çekil çocuğum. Al seni bak bir sürü.
Ay.
Bir sürü bir poşet şey getirdim.
Vay.
Gece uzun sabaha kadar buradayız.
Yakalanmazsak.
Oturun oturun.
Gel. Gel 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 gel.
Otur Hiranur otur. Git göster bakayım neler getirdim.
Bir çekilirse bari.
Ben bir tane kakaolu süt var.
Bak bak geziyor bu da buralarda.
Çilekli süt var.
Su istiyor.
Bence de susamış o.
Ben ona bir su vereyim, sen dur.
Ben vereyim, dur dur dur.
Getir bari bu tarafta ver ben de göreyim.
Cookie dur oğlum.
Ay o kadar susamış ki şişeye saldırıyor. Dur çocuğum dur dur bekle dur.
Göremiyorum.
<laughs>
Şişeden içti herhalde.
Göremedim işte. Neyse o içsin hadi.
Evet.
Biz, biz de kendi yiyeceklerimize bakalım.
Hadi.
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 Evet kızlar poşet bile dayanamamış ağırlığına yırtılmış.
Bir adet kek.
Evet. Ay o neydi kız?
Ya yavaş yavaş.
Bir de çekirdek.
Ay olmazsa olmaz çekirdek çıt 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 diyeceğiz.
Aa, kek bir, bir tane değil, iki tane kek varmış.
Çitledikten sonra da sıkıcı.
Evet.
Ayran, kefir.
Kefir. Ben kefir içerim.
Bir adet tahıl cipsimiz var.
Evet.
Ay açacağız şimdi. Heh.
Aa, kısır.
Kısır da getirdim.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyor o gene, ne aranıyor?
Bilmiyorum, orada bir şeyler yapıyor inşallah işlemez.
Cookie hemen yedikleri çıkarma, biraz sabret.
Bence de bir adet bisküvi.
<laughs> Ve üç tane bardak getirdim.
Bir dakika.
Bunlar ne?
Ee, şey ne deniyordu ona?
Niye?
Ha, yazıyor ha, yer fıstıklı bar.
Heh, var var evet.
Evet.
Bir adet kaşık.
Ben bunu içeceğim.
He.
Kısır yemek isteyen için getirdim onu da.
Ha, ben yemeyeceğim, istiyorsanız buyurun.
Ben de yemeyeceğim. Ben biraz çekirdek çitleyeyim.
Ben bu kaşığı nereye koyayım?
Ve şu kısırın üstüne koy, al oraya. Kenara al istersen.
Aç kız şunu.
Burada dursun ya.
Şey, ben de kefir içmek istiyorum.
Cookie gitti.
Nereye gitti?
Burada.
Yok burada. Geziyor öyle.
Ha.
Gezsin dursun o akıllı.
İçeri gitti sandım.
Yok yok. Biz buradayken o gitmez bir yere. Biz nereye?
Bak.
Oraya.
Evet.
Mantığa bak. Bir dakika.
Mantar.
Hmm.
Ay dökecek. Aa! Ya ben dedim.
<laughs> <laughs> Gör, mantığını gördük.
Ben dedim.
<laughs>
Gördüğünüz üzere buralara döktü. Ne gerek vardı? Kutudan içseydin.
Yani sen niye şimdi öyle bir şey yaptın?
O bardaklar kefir için getirilmiş.
O zaman kefir içmeyecek demek ya.
Diyor. Diyor.
Just. <laughs>
Her tarafı pislettim. Vallahi çıldıracağım şimdi ha.
İki saniyede batırdı.
Evet. Bu kadar kolay olmamalı. Ne yapıyorsun?
Giderken buraları toplamamız gerekiyor. Yok.
Oralara koyup yemesene.
Ya tozludur oralar.
Ya Cookie buraya ayak basıyor. Mama yedi burada.
Evet. O da oraya koydu, oradan yok. Bana bir kefir koyar mısınız? Şöyle bir salla şunu.
Bunu bir sağlayayım ben.
Bir salla. Evet evet. Cookie de ders çalışacak herhalde.
Ya yere attı, Cookie yiyecek ya.
Ha, yere mi attım ben Cookie'ye bakarken? Boğazına kaçar.
Atma yere.
Kız sen ne yapıyorsun? Öğretmenler yarın bizi fark edecek ha. Şurada bir e, gece gizlice okula bir keyif yapalım dedik. Değil mi?
Öğretmenleri boş ver, ben şimdi burada tırlatacağım ama.
Enes de gelmedi, alacağı olsun, onu ben sorarım. Bence bunun cezasını yapmamız lazım ona. Hem bize gelirim deyip gelmemezlik de yani.
Onu da tek bırakalım.
Bir plan yapalım ona.
Yanına da Doberman koyalım.
Bence de. Ben...
Doberman.
Ama bir güzel bir kışkırtma bulmamız lazım. Enes'i çıldırtmamız lazım.
Odasını alt üst edelim.
Anam bu tahta buraya geliyor. Tahta düşüyor ya. Ay. <laughs> Şöyle bir elleyeyim dedim, ellemez olaydım. Ha.
Ne yapıyorsun bana? <gasps> İşemiş.
Nereye?
Görmüyor musun?
Aa, bir de bastın mı oraya Cookie? Hayır. Öğretmen bizi yakalamazsa iyidir.
Aa!
O çişinden alarm öter mi acaba?
Ne?
Zeynep gel şu temizle.
Tahta düşmesin.
Cookie ya, yoksa acaba bas.
Yok Cookie.
Acaba çiş mi bastı mı geçti mi ya?
Anne, ay, arkadaşım işemiş işte, görmüyor musun? Sarı sarı ya.
Pis çocuk. Ay tipe bak. Temizle bari.
Cookie git. Bir daha basma.
Kız şu Cookie'yi. Dur ben alayım onu kucağıma. Ver benim kucağıma, ver ver. Yoksa basacak o patilerini de silerim bir de.
Ben mi vereyim?
Her tarafı silmemiz gerekecek. <laughs> Ay.
Ah.
Keşke gelmeseydik, gel buraya.
Çişli patili tut.
Ay ne yapıyorsun? Ay üstüme. Ay. Her tarafımı çiş yaptım. <laughs> Ay ne oldu? Neyin üstüne bastım? Zeynepciğim.
Ne var?
Çişi her yere yaydın iyicene. <laughs>
Patladım be. Ya ne demek her yere yaydım?
<laughs>
Her tarafıyla silip silip duruyorsun.
Hayır.
Kendi kendini siliyor.
Her tarafı ya zaten zaten her tarafta vardı, gözünü seveyim.
Kendi kendini siliyor.
Ya bu bu ne ara yapmış? Keşke bunu getirmeseydik ya. Bizi burada perişan etti.
Bir de ben görmesem sen daha üstüne her zaten bastım yani daha fazla basıp her tarafta gezecektim.
Ay çıldıracağım. Ay.
Kendisini Sildi. Poşette de kendisi var.
Bayılacağım yalnız.
Neyse hadi el, ellerini yıka bari.
Şurayı bir daha sileyim ben.
Bir daha sil de ellerini yıka aynen.
Accept me please.
Veriyorum please. Buyur canım.
Ben de çilekli sütümü içiyorum.
Thanks.
Ha, sen orada keyif yap, biz burada rezillik çekelim. Bir okulda kalalım dedik, perişan olduk.
Cookie vallahi beni çıldırttın ha.
<laughs>
Ben de sabah beni çıldırttın.
Ben bir daha sileyim şey ayakkabılarımı. Sen şey yap da sonra da ellerimizi sabunlayalım. Ay. Zeynepciğim sil şunun ayaklarını. Köpek bakmaya heveslenin arkadaşlar. Görün rezilliğimizi. <laughs>
Bir öğrensen.
Bir de bebekse tamam.
Tamam.
Aldığımız halıları değiştiremiyoruz bu veletin yüzünden.
Evet ya. Benim halıma da işedi iki kere.
Benim de sıçtı.
Kim temizliyor acaba onları? Bir şey diyeceğim. Ben sıçtığı yerde bu aldım silmedim sonra bir daha.
Gerçek mi? Bir de evet diyor ya.
Ama hayır zaten cıvık yapmadı. Fındık tanesi kadar yapmış. Yaptığı gibi aldım.
Ha. Ay. Ay kendime bir kefir içeyim dedi, perişan oldum. Değil mi? Bir tek rahat sensin. Ne oldu Hiranur? Bütün pislikle uğraşan bize sana ne oldu?
Ben dokundum ona az önce.
Ellerimizi de yıkadık, sabunladık.
Evet.
Neyse artık biraz uyuyalım. Bu kadar action bize yeterli.
Bence de ya.
Işıkları kapatıyorum.
İyi geceler.
Nasıl olursa artık sabah zaten burada olacağımıza göre burada öğretmenler bizi bulur herhalde.
Evet.
<laughs>
Selam.
Uyusana Hiranur. Piş, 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 piş. Evet kızlar, nereye gidiyoruz?
Kadıköy'e.
Kadıköy'e niye gidiyoruz?
Niye gidiyoruz?
Arkadaşlar gene Zeynep bir işler çıkarttı başımıza. Göster kulağını, küpeni. Evet burada iki tane deliği var. Üçüncüyü açacakmışız.
Ya bunu, bu normal zaten, bu herkes var. Bu var. Bir de şurayı deldireceğim.
Ay ne o? Ne o?
Konç.
Piercing mi?
Evet. Konç diye geçiyordu.
Konç mu?
Evet.
Neyse gidelim bakalım arkadaşlar.
Bu da Tragus.
Tragus.
Evet.
Öğreniyoruz biz de her şeyi gençlerden.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim bakalım.
Kedi seviyor.
Alo. Binamızın kedileri meşhur, arkadaşlarımız da tanıdı artık zaten onları. Hayır hayır hadi gel gidiyoruz, geç kaldık.
Hadi hadi gel.
Ya bir saatlik yola gideceğiz, gel. Hadi yürüyün bakalım. Enes Beyciğim de arabada bizi bekliyor telefondan. Duymuyor ki kız. Kulaklığı takmış. <laughs> Ben diyorum niye hiç bakmıyor. Kulağında kulaklık var gibi duruyor aynı. Bakayım. Ha küpe. Ha. Bunda da iki tane küpe var. Dur senin küpeni gösterelim. İki tane. Hadi yürüyün bakalım. Hiranur. Kız trafik olunca uykun mu geldi? Bak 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 uyuyor. Uyuma numarası yapıyor Zeynep.
<laughs> Bence de.
Evet arkadaşlar gidiyoruz ama tabii ki hafta sonu olduğu için trafik full.
Evet.
Vallahi buradan çok gözükmüyor ama şöyle full time trafikte gitmeye çalışıyoruz. yirmi beş dakika oldu. Geçti mi?
Bilmem, ben onu salladım.
Salladın mı lan? <laughs>
Evet. Bana laf söyleyecek ya illa.
Zeynep'e laf söylemek için yirmi beş dakikadır trafikteyiz diyordu. Ben de gerçekten <laughs> o kadar oldu sanıyordum.
Olmuştur ama yirmi dakika olmuş.
Olmuştur bence de çünkü bayağı oldu çıkalı. Neyse gidelim bakalım. İnşallah çok kalabalık değildir diyeceğim ama Kadıköy kalabalıktır da piercingci nasıldır yani, değil mi Hiranur?
Kalabalıktır.
İnşallah boş olur. Ben de bilmiyorum nasıl bir yere gideceğimizi. Gidince göreceğiz. Hiranur, ne oldu? Arkadaşlar orada şaşal vardı şurada. Arkası full su olmuş Hiranur'un. Allah'tan montunu getirdik. Şimdi Hiranur'a üst almamız lazım. Yoksa üşür. Hava soğuk. Şimdi gidip bir mağaza bulmamız lazım.
Ablamın arkasını
<laughs>
Ekstra masraf çıkarttın bana şu anda.
versin. Ablamın arkasını versin, bağlayayım belimi.
Montum var ya.
<laughs> Kızım var ya, getirdik ya yeleğini.
Kolsuz o nasıl ya?
Ya çocuğum kolun ıslanmadı ki. Pijaman şeyin ıslandı. Pijaman ıslandı. <laughs> Ay gidemiyoruz da kaldık burada. Gitmiyor. Gidisene arabalar. Yürüyün artık. Hiranur yol boyu böyle geldi. <laughs> Ay bayağı yol geldik ama değil mi? Bu nasıl bir şeymiş ya? Bu takı.
Evet.
Altı böyle. Yaşı var mı?
Ama daha hangi yaş?
Üstü kısa mı onun?
Bilmiyorum. Evet kısa bunun üstleri ama.
Ya bir şey olmaz.
Tamam yaşına bak hadi.
Eve giyerim.
Kocası var.
Hiranur bu, bunun yaşı yok sana göre.
Ya bak.
Yok.
Kızım baksana on iki on üç yaş var, bir de on üç on dört yaş var.
altı yedi yaş var bir de.
Yani yürü bakalım hadi, hemen yapıştı buraya.
Ben de normal eşofman bir şey alsam. Bu zaten biraz pijamaya benziyor.
Şuralarda başka şeyler de var, yürü bakalım. Ha, bu da güzelmiş.
Pantolon var bu tarafta.
Gel Hiranur bak burada bir şeyler var.
Bak pantolonlar var, tayt var.
Zaten ekstra masraf çıkardın.
Eşofman var. Bak çok güzelmiş.
Durduk yere. Şimdi göstermiyorlar arkadaşlar, arkası ıslak. <laughs> Utanıyor. <laughs> Yerim seni ya, kıyamam. Ah şaşal neler açtı başımıza, değil mi? Hiranur siyah pantolon bir de bir tane üst aldık arkadaşlar. Kısa güne zararı bin yüz lira. <laughs> Hiranur'un hoşuna gidiyor tabi. Hiranur <gasps> kurabiye adam.
Bunu da.
O kaç para kız, kasadan çıktık artık, daha alamayız onu. Değil mi? Çok güzel e, yılbaşı süsleri gelmiş. Aa Zeynep ne kadar güzelmiş bu.
Evet.
Şeker çiçek. Harika. Ayıcık.
Mira.
Ay kukişimizi evde bıraktık geldik. Yani buralarda şimdi perişan olur diye getirmedik değil mi?
Tabii ki de burası kalabalık ya.
Yürü bakalım. Öbür tarafa bakayım, yürü. Burada da, burada da süsler var da çok ses var burada. Zar zar zar. Aa, güzelmiş bu da değil mi?
Evet.
Kahve fincanları.
En tatlısı
Evet, kurabiye adam. Onun fiyatı kaç liraymış Zeynep?
Hangi?
Kurabiye adamın?
üç yüz altmış lira.
üç yüz altmış lira mı? Ha. Kocaman bir kedi var orada yatıyor. Hiranur, ne oldu? Küpe isteğin mi geldi? Ha?
Bak kararmış.
Bak kararmış. Hiranur'a da küpe lazım. <laughs>
İnternet servisi mi?
Konç diyor, monç diyor, yaptırıyor Enes. <laughs> Enes bakamıyor musun? Ha. Hiranur, eldivenlerin çok güzel oldu. <laughs> Bana da taksana. Tak bana da tak. <laughs> Ha siz takmamışsınız. Takın. Hiranur, eldivenlerini de ye hadi. En güzelini sana aldım. <laughs> İşe bak yiyeceğim. Ne oldu, sıcak mı? Neyse, herkes eldiveni taktı. Soslu e, hamburger yiyeceğiz arkadaşlar. İyi hadi ye bakalım, afiyet olsun. Ben mi yedireyim? O zaman eldivenleri takmam lazım. Hiranur, donmuş gibisin.
Evet.
Arkadaşlar bu ne soğuk. Akşam serinliği çıktı. Koştura koştura arabaya zor geldik, donduk.
Evet.
<laughs> Değil mi Zeynep?
Evet dondum.
Anam. Buz buz buz.
Bunun yüzünden, bunun yüzünden.
Bir de artist gibi geldim ben de, üstüme bir şey giymedim. Donduk hepten. Neyse şimdi otoparktan çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım trafiğe. İnşallah hazır diyeceğim ama gelirken full trafik vardı. Hiranur, Cookie senden önce bakacak aldığına. Cookie, meraklı melatim. Bir sıkılmış, bir sıkılmış arkadaşlar. Hepimizi görünce çıldırdı.
Heyecanlandı, eller birbirine girdi.
<laughs> Ne yapsın tek başına kuzuum. İyi ki götürmedik, zaten biz donduk vallahi, zor bindik arabaya.
Bir de zaten çok kalabalık, yürünmüyordu bile.
Adım atılacak da yer yok.
Zincir de orada.
Üf. İyi ki Kadıköy'de oturmuyoruz. Bu neydir? <laughs>
Şunu tut.
Evet arkadaşlar, bu pantolonu almıştı biliyorsunuz Hiranur öbürünü ıslattığı için bilmeyerekten hemen onu makineye attım.
Evet.
Bu neymiş? Bunu da markette gördük.
Bonibon.
Bonibon. Kalemli bonibon. Al bakayım, sen de aç bir tane. Cookie bile açacak şimdi, bak bak. Hani yazıyor mu? Yazmaz diyorum. Hiranur yazıyor mu diye merak ediyordu. Bak bakayım yazıyor mu?
Yazmıyor.
Yazmaz ki o.
Cookie. Cookie de yiyecek.
Yazıyor.
Gerçek mi? Dökme.
Bak.
Cookie.
Hay böyle algılayamıyor ama. Telefondan gözükmüyor.
Cookie de yiyecek galiba.
Bak yazıyor.
Cookie sen de mi yiyeceksin oğlum? Ver.
Yazıyor. Atmayın bunları.
Ha, iyi bari yazıyorsa.
Yazıyormuş.
Bonibonlarını yersin, kutularını kullanırsın. <laughs> Bak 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 ya Allah'ım duruyor mu? Hiç duruyor mu? Saldırıya geçti ya. Bir de üstüne penye almıştık. Bakalım penyesinde nasıldı?
Tutunuz.
Tut bakalım.
Ay ay. Cookie.
Yani işte hesapta olmadan değil mi Hiranur? Yoksa ben almayacaktım.
Ne için gelecek? Neler neler ya.
Bir de arkadaşlar Hiranur küpe almadık değil. Çıldırdı çıldırdı beş karış suratlı Allah'ım. Daha pahalılarını aldık ona. Ay. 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 <laughs> Yiyeceğim. Ay kap düştü elimden. <laughs> Aha Cookie. Vallahi al şunu. Perişan etti beni. Oğlum dursana. Düştü elimden tam katlı. Ne görüyor musun sen bu tosti hiç duruyor mu ya? Hele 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 hiç kıpır kıpır. Evet arkadaşlar bizden bu kadar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye. Cookies. Bye bye.